Ben fabrikalarımdan para ve güç kazanacağım zannettim. Çok büyük fabrikalar ve çok değerli fabrikalar kurdum. Aileden gelenleri büyüttüm. Sanatı da para harcadım. Kazanmak için yapmadım. Nereye harcayacağım? Param var. Böyle gayrimenkul almayı falan aklıma almaz benim. Bir tane evim vardır. Orada oturursun. Hepsi bu işte. Bir tane de yelkenlim vardır ki yani yelkenli para etmez. Yani yelkenli kayıktan bozma bir şeydir yani. Yani içinde yirmi beş beygir bir motor vardır filan böyle. Benim başka bir şeyim yok. E param da var. Ben paramı harcamak için sanat alıyorum. Seviyorum. Oraya harcıyorum. Sonunda iş terse döndü. Para kazanmak için yaptığım fabrikalar kayboldu. Para kaybetmek için aldığım sanatlar kazandı.